Hepinize merhaba. 10 Haziran Salı günü, artık çok az bir vakit kaldı. Bu az vakti iyi değerlendirmemiz lazım. Bugün süre tutmadım çünkü MEBİ TYT 4 olması lazım. Sabah onu çözdüm. Gerçekten iğrenç bir denemeydi. Değildir belki, bilmiyorum ama ben çok zorlandım. Beğenmedim de. O kadar zor sormazlar. Bugün AYT kimya tekrarlarına başladım ve bitirdim. Benim zaten denge ve organik kimyadan çıkıyordu yanlışlarım. Dengede asit baz ve çözünürlük dengesini tekrar ettim. Organikte ise bütün organiği en baştan not çıkararak çalıştım. Daha sonra da bundan iki tane AYT kimya branş denemesi çözdüm. Daha sonra bunun TYT'sini 1-2 gün olmasına 1-2 gün önce oldum. Bugün de AYT'sini oldum. Netlerim böyle geldi. Gayet güzel bir denemeydi bence. Ne çok zor ne çok kolay bir deneme. Tam ayarında bir deneme olmuş. Fena değildi. Hala <laughs> 70 net yapamadım. İnşallah bu hafta sonuna doğru yaparım diye düşünüyorum. Biyoloji tekrarlarını falan da yapmam gerek. Zaten burada çoğu yanlışım biyolojiden geldi. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, bir de şurada var. 4 tane yanlış biyolojiden gelmiş. Onları işte toparlarsam bir şekilde 70 nete ulaşacağıma inanıyorum hala. Kazanacağız inşallah ya. Çalışmayı asla bırakmayın size. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.